Bebeğin gazı en kolay anneyi hemen emdikten sonra bebeği kaldırmakla çıkar. Anne bebeği emzirdikten sonra kucağına yatırıp göğsünü kapatıp vakit kaybettiğinde bebeğin gazı sindirim sistemine geçmeye başlayacak demektir. Onun için bebek hemen anneden memeden kurtulduğu, bıraktığı anda hemen annenin ya da babanın omzuna gelmek durumunda. Burada dikkat edilecek teknik bebeğin midesinin annenin ya da babanın omzuna tamamen değmiş olması. Yani böyle değil, aşağıda değil, daha yukarıda tutmak gerekiyor. Sanki şişedeki hava kabarcığı varmış gibi düşündüğünüzde aşağıdan yukarı, poposunun altından yukarı ve bir eliniz dört parmağınızla da sabitleyerek sırtını aşağıdan yukarı çıkartılır. Ve de çok da kolay çıkar eğer bunu tam tekniği anlarsa anne. Çıkmasını beklemek gerekir. Mutlaka ama mutlaka iki kere gazını çıkartana kadar bebek bu şekilde tutulur ve destek verilir. Gazı çıkartmadan önce anne omzuna bir tülbent, bir temiz bir bez koymalıdır ki bebeğin ağzı omzuna ya da babanın omzuna değdiğinde herhangi bir tozla karşılaşmasın diye. Bir müddet bu şekilde tutulduktan, bebeğin gazının çıkarılmasına yardım edildikten sonra bebek belki fazla yediği, fazla yuttuğu sütü çıkartacak demektir. Bu olağan bir durumdur. Çünkü fazla sütü, emdiği fazla sütü çıkartıyor demektir. Annelerin bu konuda telaşlanmasına gerek yok. Yeterince doymuş bir bebek fazlasını fark etmeden fazlasını da emmiş olabilir. Onun için telaşa gerek yok. Bebek fazla emdiği sütü çıkarıyor. Bu bir hastalık demek değildir. Annelerin bu konuda tedirgin olmasına gerek yoktur.